Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimni ma yenfa'uni ve enfa'ni bima allamteni ve zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. En-nev'u saniye aşar, 12. nev. Ef'alul medhi ve zem. Medih, övgü ve zem, yerme, kötüleme fiilleridir. Terfa'u ismel cinsil muarrafi bil elifi vel lami. Terfa'u raf eder. İsmel cinsi, cins bir ismi raf eder ama elif lam ile muarraf olmuş. Yani belirsizken elif lam ile belirli hale gelmiş bir ismi raf eder. Ve hiye erbaatu ef'alin, bunlar da dört tane fiillerdir. Ennevu mübteda, saniye aşar sıfat, ef'alül medhi ve zem haber, terfe'u fiil, el isme mef'ul, el cinse, el cinsi olursa mudafın leyh olur. O zaman muarrafi olması lazım. Burası yanlış. Onun sıfatı olduğu için. Bil elifi ve lami mef'ulun bih, car mecrur olarak. Ve atıftır. Hiye mübteda, erbaatu ef'alin haberdir. Erbaatu mudaf, ef'alin mudafin leyh. Bi hukmil istiqrai ve tetebbü. Araştırma ve izleme hükmü üzere. Birincisi ni'me. Nahvu örnek ni'mer raculu zeydun. Ni'me ne güzel manasında. Ne güzel. Nahvu örnek ni'mer raculu zeydun. Ne güzel adamdır Zeyd. O Zeyd. Fe Zeydun, buradaki Zeydun imma ya mübtedeun, ya mübtedadır. Vel cümletu haberuhu mukaddemun aleyhi. Şu ni'mer raculu de haber konumundadır ama haberi mukaddem hükmündedir ya. Ve imma ya da bedelun minel fail. Er-raculu fail olduğu için onun bedeli konumunda da olabilir. Ev ya da atfun beyanun lehu, atfı beyan olarak da gelir. Beyan etmek için bir atıf olarak da gelir. Ferraculu failu ni'me. Buradaki raculu ni'menin faili hükmündedir. Ve Zeydun mahsusun bil medhi. Medhe, övgüye mahsus, has kılınan kişidir.
İ'lem bil ki ennehum ihtelefu fi lamil fail. Onlar ihtilaf ettiler. Yani nahiv alimleri bil ki ihtilaf ettiler. Fi lamil fail. Failin lamı. Buradaki er-racülü var ya, onun lamı hakkında alimler ihtilaf ettiler. Kıyle denildi ki lil istigraki, kapsayıcılık manası ortaya koyar dediler. Vel mana, o zaman mana şöyle olur. Ni'me, ne güzel oldu. Kullu ferdin min efradir ricali Zeydun. Bütün Zeyd adamlarından, bütün Zeyd olan adamların fertlerinden her bir fert ne güzeldir gibi bir mana ortaya koyduğunu söylerler. Ve kıyle ve denildi ki lil ahdi zihni, zihni bir ahit, yani zihinde hazır olan bir kelam olarak da denildi. Vel mana, o zaman mana şu şekilde olur. Ni'me ferdun, ne güzel bir ferttir. Ma, o fert ki şu an zihinde hazır. Min efradir ricali, adamlar fertlerinden o Zeyd ne güzel adamdır manasında da ahdi zihni olarak geldiğinde söylemişlerdir. Vechul evvelu, birinci vecih, ennel istigraka. Şüphesiz ki istigrak yani kapsayıcılık burada yufidu kemalil medih, övmenin kemalini ifade eder. Vel mana, ve mana da o zaman şöyle olur ki enne ma huve li cemi'il efradi minel hasaili vel menakibi. Bil ki yani enne muhakkak ki ma huve li cemi'il efradi, bütün fertlerden minel hasaili vel menakibi, hasletler ve menakib, erdemler cihetinden bütün fertler, bunların hepsi kaimun bil mahsus, Zeyd üzerine kaimdir gibi bir mana ortaya koyar dediler. Ve vechhü sani, ikinci vecihte de dediler ki ennel mahsusa, burada has kılınan, yecibu en yekune ibaretun anil fail, failden ibaret olması gerekir dediler. Vel mahsusu ke Zeydin. Mahsus da burada has kılınan da Zeyd gibidir. La yekunu ibaretun an cemi'il efrad, bütün fertlerin cemisi onu kapsamaz dediler. Bütün fertlerden ibaret, bütün fertlerin kastedildiğini söylemez dediler. Ve enne kavlehum, ve onların sözleri ni'me raculen Zeydun. Ne güzeldir o adam Zeyd. Fi ma'na ni'me raculu Zeydun. Yani ne güzeldir o adam Zeyd. Bil ittifak. İttifakla sadece Zeyd'e mahsus olması gerekir. Ma'a, bununla birlikte ennehu la yecuzul istigraku fil mudmar, içerisinde içerdiği bir zamir sebebiyle bütün Zeyd'leri içermez. Sadece Zeyd'i içerir, içermesi gerekir dediler.
Vel cevabu anil evvel. Birincisinden cevap ennel ma'na enne ma likulli ferdin minel efradir ricali. Bütün adamlar fertlerinden bir ferdin hepsi minel hasail vel menakibi. Hem hasletler, özellikler cihetinden hem de erdemler cihetinden kaimun bi Zeydin, Zeyd üzerine kaimdir. La ennel ma'na ennel cemi'al efrade Zeydun. Bu bütün Zeydlerin, bütün Zeyd fertlerinin hepsini mana olarak kapsamaz dediler. Ve anisani, ikinciye cevap ise muni'a men edildi. Ennel mudmara la yekunu fihil istigrak. İçerdiği zamir hiçbir şekilde istigrak yani bütün Zeydlerin hepsini kapsamak manasını içermez. Ve lime la yecuzu zalike fih, ve niçin onun için caiz değildir? Bunu da sen düşün. Neden o içerisindeki Zeydun dediğimiz zaman ya da er-raculu dediğimiz zaman içerisindeki o gizli zamir neden bütün Zeydleri değil de sadece tek bir Zeyd'i kapsar? Onu da sen düşün diyor. Bunun da cevabı kolay zaten, çünkü ondan bahsediyor. Bütün adam fertlerinden en güzeli, en iyisi Zeyd'dir gibi onu bir övgü niteliğinde övmek manasında söylemiş oluyor. Ve keza aynı şekilde bi'se, ne kötü olduğu manasındaki bi'se de aynı şekilde zem yerindedir burada. Nahu örnek, bi'se raculu Zeydun. Ne kötü adamdır o Zeyd. Haluhu fil i'rabi, i'rabtaki hali ve lami ve lamdaki durum ki hali ni'mer raculu Zeydun bila fark. Aynı ni'mer raculu Zeydun'daki i'rab ve onun hakkındaki açıklamalar neyse herhangi bir fark olmaksızın burada bi'ser raculu Zeydun'da da aynıdır. Ve habbeza bir başka örnek, o da ni'meyle aynı manada. Nahu habbeza raculu Zeydun. Ve keza burada haber konumundadır. Bi'se ve aynı şekilde manasında bi'se de bundan bedel manasına da gelebilir. Onlardan bir terkiplerden birisidir zaten. Atfı beyan da olabilir. Nahu gizli bir müptedaya haber olduğunu önce söylemiştik. Bi'se ef'al medhi ve zem, zemdir. Racul onun faili, Zeydun mahsusun bil medhtir. Ve habbeza diğerleri de hep aynıdır zaten. Zaten birinci misalde hepsi detaylıca açıklandı. Ve habbeza ne güzel oldu manasına. Nahu habbeza raculu Zeydun. Ne güzel adamdır o Zeyd. Fihi bunda vucuhul evvel, birincisindeki vucuh yani bütün anlatılan şeyler bunda da mevcuttur. Enne za, buradaki fark z, habbeza'daki şuradaki z failun fail konumundadır. Ve raculu sıfat konumundadır. Ve Zeydun Mahsusun bil medhi, medih ile has kılınan kişidir. İmma bedelun minel faili, ya failden bedeldir bu Zeydun. Ev atfun beyanun lehu, ya atfı beyandır. Ev mübtedeun, ya da mübtedadır. Vel cümletul mukaddemetu haberuhu, öne geçmiş haberdir habbezer racülü de onun için. Ev haberun, ya da Zeydun haberdir. Mübtedeun mahzufun, mahzuf bir mübtedaya haberdir. Takdiruhu huve Zeydun, yani o Zeyd gibi değişik terkipleri de bulunmaktadır. Vessani, ikinci anlatım, enne habbeza bi mecmu'ihi bi menzileti ni'me. Habbeza hep birlikte bütün kısımlarıyla, mecmuuyla, toplamıyla birlikte ni'menin konumundadır. Aynı ni'me neyse habbeza da odur. Ve raculu failuhu, raculu yine onun failidir. Ve i'rabul mahsus ala halihi, kendi hali üzerine has kılınmış bir irabı vardır. Ve salisu, üçüncü bir anlatım tarzı, üçüncü bir terkip tarzı da enne habbeza mübtedeun, habbeza mübtedadır. Ve raculu sıfatı za, racul za'nın sıfatı konumundadır. Ve zeydun haberuhu, Zeydun da onun haberi konumundadır. Fi kuvveti memduhin, medhedilen kuvvetinde bir haberdir. Fel evvelu, birinci anlatım tarzı mezhebun men la yugallibul fi'liyetu. Yani fiiliyeyi galip kılmayanların mezhebine göredir. Birinci anlatım tarzı, birinci tanım. Herhangi bir şekilde fiiliyeyi öne almayanlar, galip kılmayanlar için onların mezhebini sunan görüştür. Ve sani, ikinci görüş, mezhebu men yugallibul fi'liyetun alel ismiyeti. Fiiliyeyi ismiyeye galip kılanların mezhebidir. İkinci anlatım. Ve salisu, üçüncüsü ise mezhebun men yugallibul ismiyetun alel fiiliyeti. İsmiyeyi fiiliyenin üzerine galip kılanların mezhebidir. Bundaki habbezadaki farklı farklı görüşler, bunlar da Allah'ın inayetiyle birbirleriyle kıyas edilsin. Zaten üzerinde biraz düşünüldüğü zaman hepsinin mantığı ortaya çıkmış oluyor. Ve sâ'e nahu sâ'er raculu zeydun. Sâ'e de kötü oldu manasında. Yine aynı zem fiillerinden. Nahu sâ'er raculu zeydun. Kötü oldu. Kötü bir adam oldu o Zeyd.
Ve haluhu fil i'rabi kehal ni'mer raculu Zeydun. Aynı irabı ni'mer raculu Zeydun'un irabı neyse buradaki sa'er raculu Zeydun'un irabı da aynı şekildedir. Herhangi bir fark söz konusu değildir. Burada belki zihne ilk başta oturmayabilir ama üzerinde biraz düşünüldüğü zaman, biraz daha mütalaa ve müzakerelere dikkat edildiği zaman iyice oturacaktır Allah'ın izniyle. Allahu Teala sizleri de bizleri de müstefit ve müstefad eylesin. İnşallah eğer anlaşılmayan taraflar varsa onu özellikle bize bildirin ki biz de dikkatli bir şekilde özellikle o konulara yoğunlaşabilelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.